Kayda başladık, bugün sizlerle beraberiz. Ege ile beraber Kayklos, Ramboru, Yalvaç ve tabii ki Melo Fitness var. Büyük Melih diyoruz. Oo.
Ama ben hello demedim.
Biliyorum çünkü sen aykırı bir adam olduğun için her yerde bir aykırılığını yapacaksın yani.
Söyleyeyim mi?
Gelmedi. Oyuna gelmedi adam ya.
Evini kendi üstüme alacağım. Size sonra yavaştan dağıtacağım onları. Bir öküz, öküz alalım.
Ayıp oldu ya.
Bütün param şu an şeyde. Diğer hesapta. Dur ya. Hatta o. <laughs>
Oo, pamuk eller cebe dersen bizim cebimizde 5 kuruş yok. Az önce sattık.
Hayır, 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 hayır. Bekle.
Biz Karklos'la el ele tutuşmaktan ellerimiz nasır tuttu değil mi kardeşim?
Müziği tamamen bir kapatmak istiyorum. Hem geleceğiz ya.
Aynen öyle abi ya.
Kaldı.
Azra'nın niye sakalı var? Keşke ismi Arap bir şey yapsaydım.
Ha, Arap Şükrü yapsana adını.
<laughs>
Ben bir çerez alıp geliyorum.
Kılıça.
Hadi gel birlikte eşek seçeceğiz Yusuf senle. Gel.
Ne diyorsun ya?
Hayır.
Ne gerek var? Ben varım işte burada.
Kulaklığı bir taktım.
Geçeceğiz.
Sakallı bir kadın şey dedi. Hadi gel beraber eşek saçacağız. <laughs>
Aksın ben çok köylüyüm.
<laughs>
Köylüsün ama ateşten hortumlar yapıyorsun. Yalvaç yakıyorsun bizi yalvaç.
Aynen öyle.
Ateşten hortum yapan bir köylü. İşte bu.
Bak Kayklos'a bak. Dondurma yapıyor. Sen az az sakalını başka yöne döndür.
Silahların durability'si varmış.
Bekle bir saniye.
Duro neyi?
Var.
Durability.
Durability.
<laughs> Durability.
Yanlış anlamıyorsam kırılı.
<laughs> Beni VS'ye davet etti.
<laughs> Yürüsün gitsin ya.
İstemiyorum.
Bu arada hiçbir şekilde duello kabul etmeyin. Elinizdeki son parayı alırlar duelloyla.
<laughs> Onlar gördü bizim cebimize para akıtıldığını.
Viego geldi. Okay.
Çıkıyoruz abi Northwest kapısından.
Northwest kapısından tıkladım.
Çıktım.
Vixentor'a gitmemiz gerekiyor.
Nereye?
Götür abi. Partiyi Vixentor'a götüreceksin.
Ora nere la? Vixentor.
M'de, biz şu an Smooth Floor Cleft'teyiz. Vixentor bizim.
Flat River True'ya mı gidiyoruz?
Hayır, Vixentor'a gidiyoruz. Götür abi bizi Vixentor'a.
Ben buldum.
Abi ha tamam. Tamam. Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Ben de. Şimdi he tamam, takip.
Arkadaşlar Vixen Pix'e gidiyoruz.
Hayır, Vixentor'a gidiyoruz.
Siz bana güvenin, buradan da eminim.
Benim mat koşmuyor.
Eşeğe binersen olacağı. Yalvaç geldi, Profesör Snap geldi, Kaktos geldi.
Benim mat
Şimdi
Nazlı geliyor.
bir şey olmaz.
Nazlı geliyor, Nazlı. Nazlı geldi. Dulkadir geliyor. Oo, taşlar bize saldırıyor.
Oo, bunlar da okunmuyor.
burada bekleyin abi. Ben mobları toplayana kadar bekleyin. Her kapıda bir mobu keseceğiz. Buna E skillini kullanmadan Q ve W vurmanı istiyorum arkadaşlar. Topladım. Tamam mı? Durdular ya şimdi. Kompresörü açtım. E'yi attım. Buraya E hala atmayın. Güçsüz mob. Atın ya da atın. 60 iken atın. Beni sürekli full canda tutmaya çalışır Anmaru sende. Çok iyiyiz şu anda.
Şimdi otomatik olarak kalkıyorsunuz değil mi?
Paramı almayın lan. Ha, paramı aldı.
Biri paranı aldı abi. Ben bilerek almamıştım.
O paylaşılıyor.
<laughs>
Herkes gelsin. 3'ten geriye sayıyorum. Vuracağız. 3, 2, 1. Buraya. Bir değişik oldu. Yamuldu moblar. Benim hatam bu arada. Ben kötü attım. Hani öyle dungeonlar var ki bir tane fazla hasar yediğin zaman bütün parti ölüyor.
Emre
Burası dünyanın en kolay dungeon'ı. Şu an burada bile bir tur yattık yani. Orada boss odası var. Burası boss odası. Bu kılıçları mılıçları gördük mü boss odası geliyor demektir. Bir bakacağım. Boss odası taunt'u alacağım. Hadi bir kez daha patlayalım eğer hazırsa. 3, 2, 1, patla.
2
Ben az önce atmıştım ama.
Bakalım total loot ne kadar.
hiçbir şey yok.
Şu an 43K loot verdi ve bunu bize bölüştürdü.
Ha, varmış.
Bundan sonrakileri bölüştür. Kuzenim ben partiden düştüm bu arada. Benim partiye alırsam güzel olur. Dur pardon.
Bu chest'in içindekileri ellemiyoruz değil mi şu an?
Chest'teki her şeyi toplayın şimdi abi.
Ona 7 level taş verdi ama.
İşte kuzenim bu kapıya geldiğin zaman iki bow ve bir tane kalkanlı adam var.
Lan Allah.
Bow'la Melo vurma Melo. Bak bana getir, mobları bana getir.
Vurmuyorum, hiçbir şey yapmıyorum.
Zhonya'yı biliyor musunuz LoL'de? LoL'deki Zhonya bu.
Evet evet.
Evet.
LoL'deki Zhonya. Kuzenim uzağa da poison attım.
Benim vurdum.
Büyük büyük topladım. Büyük topladım. Çok iyi oynamamız lazım. 3. Biri vurdu ya. Böyle beyaz bir şey açılıyor, kapanıyor ya.
Vallahi ben Melo'dan bir crossbow sesi duydum.
<laughs> Ben de Melo'dan duyuyorum yine ya. Melo vuruyor sürekli. Kedi.
<laughs> Yemin ediyorum crossbow'u aldı eline gidiyor oraya.
Evet, tam onu diyecektim.
Ha, vurun buraya. Q'da vurun istiyorum sadece.
Hayır gel ya, gel gel lütfen gel, özür dilerim gel.
Kuzenim mesela zor bir yer var. Burası zor. Tamam, burayı nasıl yapacağını göstereyim sana. Ben de çok iyi beceremeyebilirim. R'm bastım. Bir yöne doğru koştum. Onları tek bir yöne getirmeye çalıştım. Yakıncıları yanına getirdim. Patlayın.
Çok iyi.
Bir resetleyelim mi? Resetle, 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 resetle. Parti yatar yoksa. Ölüp boşuna para vermeyin. Chest. Bana Q at, bana Q.
Pardon.
Tamam, resetliyoruz, resetliyoruz. Çık abi geri. Çık geri. Healer'ımız öldü. Direkt resetliyoruz. Benim de canım az. Hani oyunun artık Kuzenim sen de yapmışsın.
Azra'yı bırakmam orada.
Burayı bir tur daha resetledik. Bir şey daha öğrettim size. Evet.
Size şunu öğrettim arkadaşlar. Siz bunu yapamazsınız.
Ya ama bu çok güzel bir şey. Bak. Poison at. Healer'dan sonra ne demiştik? Bonus kafa. Poison'lardan biri işe yaramıyor. Tamam, kendine de bas, Ömer'e de bas, bana da bas. Hepimizde lazım şu an. Benim tutman
Eyvah poison.
Aldık mı?
lazım ama şu an. Alırız, alırız.
Healer öldü, healer öldü.
Ranmaru öldü. Tamam. Healer öldü. 13k canı var. Deneyelim mi? Deneyelim. Bak altımızda şu an skill var.
Deneyelim deneyelim deneyelim.
Deneyelim. 13k canı kaldı. Ellerinizde var. Skill yemeyin. Alır mıyız? Alamayacağız. Öldüm ben de.
Bak.
Reset.
Yok, ölmedim. Ölmedim. Kim? Bonus kafa dur. Hayatta Kios hayatta hasar vuruyorlar kuzenim. Alabiliriz. Alabiliriz. Vurun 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 tutun.
<laughs> Vurun diyor, tek vuran o. <laughs>
Resetle. Ki başka kimse vurmuyor gerçekten. <laughs> Herkes dinliyor mu? Resetlensin. İkinci turu daha dardan yapacaksınız. Resetle, Ömer'i heal'layarak resetle. Resetle, Ömer'i heal'layarak. Ömer ölmesin boşuna.
La ben.
Ömer <laughs> Ben
<laughs>
Önden.
<laughs>
Hala onu değil.
Tamam, gelin şimdi resetledik. Ömer'i ufak bir heal'la.
Of.
Tamam, parti heal'lansın.
Hocam gitmeyin oraya. <laughs>
<laughs>
Vallahi bir gideyim dedim. Laps diye bir koydu, gitmeyin, boş verin.
Bu arada yemeklerimiz bitmiş. 30 dakikadan uzun süredir Tier 4 dungeon dönüyoruz. Muhteşemiz ya. O zaman. Tamam. Beraber dodge'lamaya çalışın. Poison'ı attım. İlk poison'ı attım. Çık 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 çık.
Oh, kaç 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 kaç.
Harika, tamam. Aynı yer yani sticky poison niye istediğimizi yapamadık ama bir şekilde bir şeyler yaptık ya. Nasıl vurmuyor zaten bu. Hani skill dodge'ladığınız sürece
Oğlum ben nasıl ölüyorum buna ya?
kuzenim
Ha, mayın var doğru. Oh be.
oley be. Ne kadar verdi experience?
İşte bu. Oy.
Şimdi açıyorum.
Tam buraya.
Bakın chest açmakta bir kural var. Yerde adam varken chest açılmaz. Bug'a girip loot'unu atmayabiliyor.
Ayıp diye bir şey var. Biz burada yerdeyiz.
Herkes aynen öyle. Aynen öyle. Açıyorum. Siz kalkınca hiçbir şey almıyorum. Loot'a bakın ne kadar loot atmış. Çok atmaz. 4 level map de. Bakalım. 260k loot attı şu an. Muhteşem bir para.
Oh my god.
Muhteşem bir para. Yani tier 4'te böyle bir... Şu an toplayabilirsiniz bütün loot'u. İhtiyacı olan alsın.
Ne oldu?
<laughs> Bir tak tak diye aldı hepsini.
İhtiyacı var.
<laughs> Ömer eşit şekilde. Tamam, R'ye basabilirsiniz.
874.
Bonus yine dinle. <laughs> Bonus sevmiyor grup content abi, anladım ben.
Adamın iskeletten atı var.
Yalnız bir fakir bulmuş gibi hissediyorum.
Evet, oyuna bugün başladınız. Şu anda ilk gün başlayan herkesten daha zenginsiniz.
Melo nerede?
Herkesin fili mili var.
<laughs>
O
Bunu YouTube'a atacağım, yemin ediyorum YouTube'a atacağım. Adam öküzle geliyor. Bu skill'i kazanamazsın bak. Ben hiç kesintisiz yapıyorum bak. Bak şu an yapamadım bak.
Ömer abi sen sağ sola söz alıyorsun kalkanı.
Yo. Bak şu an tam dönüyor. Tam tur, tam tur.
Tam tur, tam tur.
Tam tur, tam tur.
Tam tur, tam tur.
E ben onu anlamadım ki abi, böyle dönüyorum.
Ya tam tur döneceksin.
Genelde tek alıyorsun. Aa, var mı başka alabileceğim bir yer?
It's time for snow snow.
Kuzenim E'ni atman lazım moblara.
Heh.
Moblara E'ni atman lazım.
Ömer abi oturdu izliyor bizi.
Moblara E'ni atmazsan bize döner.
Cem abi ağzına ağzına vuracağım işte ya.
Saçmalama! Çalışmalarının meyvesini sonra toplayacaksın.
Yani işte, evet.
Ben nasıl öldüm abi? <laughs> Rambaro'yu bekleyin.
Geldi.
<laughs>
Geldi geldi abi.
Ha pardon. Ben hala.
İçinde
<laughs>
<laughs>
Q'nu oynarsan
Rambaru bana heal basıyor benim ihtiyacım yokken.
Abi öldüm ben galiba.
kalp heal oluyor. Yanlış anlaşılmasın. Healer'a kalp atılıyor.
<laughs>
Aa çok ayıp.
Yalvaç'a da mı kalp atayım? Yalvaç da mı healer?
Gerek yok ya.
Evet.
Yalvaç'a şöyle bir yeşil atayım. <laughs> Ya bu
Diğerlerinin başı kel mi? Ben neye basacağımı unuttum.
aldım kalbi, kendimi kırdım.
Elim ayağıma dolandı ya.
İşte bu.
Ben 3, 2, 1 dediğimde de üzerine atlayacaksınız. Tamam hadi.
Tamamdır abi.
1, 2, 3.
3, 2, 1. Bence oldu.
Oldu oldu.
Kim kaldı arkada? Bonus, tamam.
Kuzenim bir bakıp geleceğim. Bak buna R'yi basacaksın, tamam mı? Buraya kadar geleceksin. Bunları tutacaksın. Dönerken D'ye basacaksın. Hepsi bir araya geldi. Buraya WE'ni at şimdi. WE'ni at buraya. WE'ni at. WE'ni at. Kuzenim WE at.
Dumbledore asked calmly.
Tankım R'me bastım. Bak R'm açık, koştum. R'm ucundan değdi, bunlar geldi, tamam mı? Ağaç senin olduğun yerde. Ağacı bunlara geri getiriyorum. Bak ağaç yakınca, bunlar yakınca buraya E atıyorum. W'nun toplama skill'in yok ya. Şimdi resetliyorum burayı. Geri resetliyorum. Anladın mı? Onları clap yapıyorsun. Hani clap to each other var ya, hani şey. Ya şey çok iyi. Herkesin bir rolü olması çok iyi ya. O çok hoşuma gidiyor benim. Buna dokunduğu için bunu kesmemiz lazım kuzenim.
Dokunmuş, kesin onu.
Yalvaç'ın kalbini alıyorum Yalvaç'tan.
Ya o da şeyi
Yavaşta niye kalp var ya?
Gerçekten en sevdiğim, en zorlayıcı bosslardan biri. Legendary chest'lerde bile oluyor bu boss yani. Oyundaki en büyük chest'te bir de çıkıyor boss. Bayağı güçlü boss. Kuzenim başlat.
3, 2, Bir.
Vurun elinizi ve Blazing çıkmadı hala. Doge attın. Doge attın. Tamam, anladınız nerede Doge atacağınızı.
Okey, anladım.
Yalvaç kafalığını kullan. Aynen.
Bastım.
Aynen.
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor. D, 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 kuzen D.
Basamadım ya. Ya oğlum tam da sesim geliyor muyu tam yerinde söyledin ha.
İşte herkes
Ayıp diye bir şey var.
Ayıp denen bir şey var.
Yabancı yazar.
Öğrenecek abi, öğrenecek ya.
Sesim nasıl geliyor şu anda?
Bu şeref sana ait. Kuzenim aç chest'e.
Aa, teşekkür ederim. Ben bu şerefi bonusa veriyorum.
Bonus aç.
Yeni kulaklıktan konuşuyorum da şu an, o yüzden.
100K attı, Allah kahretsin ya.
Bana gelmedi.
Sonra bölüşeceğiz zaten. Bölüşeceğiz ya, chest'ini atacağız sana.
Oğlum biri süpürdü lan.
Vereceğim sana.
Her seferinde biri süpürüyor ya.
Buraya WN at şimdi. WN at buraya. WN at. WN at. Güzelim WE at.